Nursel, Başkan filmiyle şimdi bize katılıyorsun. Bu Başkan e, filmin afişine bakalım ilk önce.
Evet.
İşte budur. E, bu şimdi bir, biraz bize anlatsana bu afişi.
Ee, A-Time e, yapımı, Ulaş, Ulaş Bahadır'ı hem yönetmenimiz hem senarist.
Hmm.
Tunceli'nin Ovacık e, kasabasında çektik.
Güzel.
Yani Tunceli'de herhalde hele Ovacık'ta hiçbir film çekilmemiş. Sinema dahi yok orada.
Aa.
Evet. Çok ilginç şeyler yaşadık. Buna rağmen o küçücük kasaba bize bayıldı. Bizimle e, sürekli beraberlerdi. İşte aşure yapıp getiriyorlardı.
Of.
Oranın yöreni yemeklerini getiriyorlardı.
Of.
Oradan da halk da bizimle e, çalıştı, bizimle oynadı. E, ya Tunceli'ye bayıldım. Hiç gittin mi sen?
Gittim. Ben birçok yere gittim fakat çok anlamadım. İşte ya tiyatro için gidiyorum ya fotoğraf çekmek için gidiyorum. Tunceli'yi anladığımı söyleyemeyeceğim.
Yani yazın sıcağında o e, e, nehrin akması, o buz gibi hava, e, insanların e, çok cana yakın olması, misafirperver olması, bu ayrı bir şey. Öbür türlü e, seçim dönemi, seçimdeki başkanın iki ailenin birbiriyle savaşı aslında. Biz zengin tarafız tabii ki.
Hı.
Görüyorsunuz orada. <laughs> Hacer Donsuz, Fikri Donsuz'un karısı.
Evet. Niye Donsuz diye bir soyadı kullanmış senaryoda?
İşte fakirmiş eskiden.
Fakirmiş eskiden.
Benim üzerimden, ben çok iyi bir aileden, çok zengin bir aileden geliyorum. Yani Hacer Donsuz çok sosyetik. Yani e, Ovacık e, kasabasının tek sosyetesi. Çok farklı giyinen, zenginliğini ortaya koyan ve kocasına da bütün bu malı mülkü vermiş olmanın, o zenginliğin getirdiği bir rahatlık var ama kadın çok çirkin.
Hı hı. Çirkin mi?
Çok çirkin.
E niye çirkin kadın rolünde bu kadar güzel bir kadını oynatıyorlar?
İşte bak yani çirkinliği gitti.
Ama çirkinleştirmişler seni uzun süre sonra.
Evet, çok güzel çirkinleşti.
Peki bir fragmana bakalım. Çok güzel aslında. Bence dil e, bu zaten. Yani çünkü ülkemizde son zamanlarda olan her şeye bakıyoruz işte. E, skandallar, e, ekonomik, siyasi, konjonktürel her şeyde seks, e, siyaset, para. Değil mi?
Seks.
Seks var.
Ha, seks.
Parayla seks çok yan yana duruyor. E, siyaset de onların yanına katılıyor. Biz başka bir şey konuşmuyoruz. Yani bütün skandallar günlük öyle geliyor mu size de bilmiyorum. Evet, siz bilmiyorum, siz e, Titus oyunuyla
Maalesef. <laughs> Biz yandan <laughs>
Bizde de
katılıyorsunuz ama
başka...
doğru. Titus'ta da seks,
şimdi biz Türkiye diye bir ülkede yaşıyoruz.
Bize sekslenmedi diye.
kan.
Evet, e, siz hani
Yok yok,
<laughs> Yok yok.
Shakespeare'le falan filan.
haklısınız.
DasDas grubu çok
Yok.
Estağfurullah.
entelektüel bunlar. O
Bizde intikam var abi.
Estağfurullah, estağfurullah.
yüzden ya bizim biraz anlatmamız gerekiyor.
Yani cinsellik bir, bir taraftan da kadının, bir kadının ben de sevişmek istiyorum, sevişmek benim hakkım cümlesini Türkiye'de kullanmak çok zor. Yani hangi ortamda söyleyebilirsiniz bunu?
Rahatladık ama bir rahatlıkla kullanılıyor.
Evet, rahat.
Öyle mi?
Rahatlıkla kullanılıyor. Birçok şey. Ben şimdi gençlerin gelmesiyle beraber böyle bir rahatlama oldu. Çünkü anne babalar çocuklarıyla konuşmak zorunda oldukları için e, hayatlarının diğer bölümlerine de aktarıyorlar bunu. Yani iyi anne babalar var. Ben onu görüyorum. Fazla iyi anne babalar var hatta. Yani o yüzden de biraz e, konuşmak rahatladı gibi geliyor bana. Ben televizyondaki konuşmalarımızda bunun farkına varıyorum.
Yani eskiden daha çok e, bu tip programlar oluyordu. Daha çok böyle cinselliği de
Eskiden daha çok konuşuyormuşuz gibi geliyordu.
gibi geliyordu.
Şimdi de konuşuyoruz.
Öyle mi?
Yani şimdi eskisine göre siyaset konuşmuyoruz.
Ben denk gelmiyorum.
Çünkü siyaset kutuplaştığı için konuşmak da istemiyoruz.
Evet.
İçimizden de gelmiyor.
Kesinlikle siyasetten.
Ama e, siyasetten konuşmuyoruz. Fakat bu her şeyden e, konuşuyoruz. Yani ben onun farkına vardım.
Ama sağlıklı konuşuyor muyuz onu bilmiyorum.
Evet.
Ee, çünkü yani cinselliğin de okullarda öğretilmesi gereken bir, e, öğrenilmesi gereken bir e, hayat biçiminin bir parçası olduğunu düşünüyorum.
Sağlıksızız zaten. Evet.
Yurt dışında e, üçüncü, dördüncü sınıftan itibaren cinsellik anlatılıyor. Yani ben bir tek cinselliği şeyden biliyorum, işte arının kelebeği e, ve çiçeklerin üzerine.
Onların arasında bir ilişki yok aslında.
Bize böyle öğretilmiş. Hiç yok. <laughs> Çok inceledim, baktım yok yani.
Arıyla kelebek arasında bir şey olmuyor.
Arıyla kelebek, e, kelebeği yok. Çiçek olarak söylemek.
Ha çiçekten, çiçekten evet.
<laughs> Çiçekleri.
O yanlış çıktı.
Çiçekten evet.
Yani bize böyle öğretilmişti çok garip bir şekilde.
Evet. Evet.
Daha sonra kendimizi yetiştirdik ama ben Türkiye'de doğru bir eğitim, cinsel eğitimin olduğuna inanmıyorum. O yüzden de bazı şeyleri e, yanlış öğreniyoruz, yanlış uyguluyoruz. Bazı sapkınlıkları normal karşılıyoruz.
Evet.
Bazı anormallikleri doğalmış gibi görüyoruz. O bize belki o algı geliyor, alıştırılıyoruz ama sağlıklı birey olmak için yani sağlıklı, doğru cinselliği de öğrenmemiz gerekiyor.
Ben şimdi Berlin'e gidip geldikçe far, şunu fark ettim. Ben bütün e, Almanlar ve e, Berlin'deki Türklerden daha fazla seks konuşuyorum.
Niye?
En, bir şey diyeyim, en doğru soruydu. Ben de öyle ben de öyle kaldım ya.
Evet. Böyle ben, burada herkes konuşuyor çünkü.
Çok normal olduğu için onlar konuşmuyorlar.
Onlar evet. Onlar konuşmuyorlar.
Normal çünkü.
Onlar konuşmuyorlar.
Onlar yaşıyor. Yani evet. İhtiyacı yok. Niye?
Bizimkiler orada mesela çok fazla seks konuşuyor. Ya ben onu fark ediyorum. Çok fazla para konuşuyor. Onlar da şaşırıyorlar. Niye bu kadar para konuşuyorsunuz?
İşte bazı şeyler eksik olunca kompanze ediyorsun ya hayatına.
Siyaset konuşuyoruz. Onlar o kadar siyaset konuşmuyor.
Gerek yok çünkü siyasette bırakmışlar hayatlarını, e, partileri seçmişler.
Evet.
Onların da kendileri için çok iyi çalışmalar yapacağından eminler.
Evet. Evet. Evet.
Çalışmayacaksa öbür sefere çek, seçmiyor.
Evet. Evet.
Böyle bir korku var ya oradaki siyasi, siyasetçilerin halktan, vatandan.
Hı.
Yani oradaki siyasetçilerin amacı Yani vatandaşımı daha nasıl mutlu edebilirim? Hmm. Yani en çok da ben İskandinav ülkeleri hayranıyım. Danimarka'ya falan çok giderim ve gittiğimde şeyi görüyorum. Oranın işte belediye başkanları, siyasetçileri halkımızı daha nasıl mutlu ederiz kafasındalar. Başka bir dertleri yok yani.
Ben o siyasetçiyi hiç anlamıyorum. Halkımızı daha nasıl mutlu ederiz diyen bir siyasetçiyi hiç anlamıyorum ben.
Bize garip geliyor değil mi?
Bize çok garip geliyor. Ne, ne saçma bir şey bu. Halk niye mutlu olsun ki yani? Değil mi? Bu siyasetçi dediğin niye halkı mutlu etmeye çalışsın? Garip geliyor bana.
Siyasetçi mutlu olmadıktan sonra.
Yani işi o aslında.
Ya
Tabii.
İşi o aslında.
bizde çünkü siyasetçiler de mutsuz olduğu için topluca mutsuzuz. Yani kimse memnun değil.